Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese. Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Bugünkü videoda Bitcoin, dolar endeksi, dominans ve altcoin'leri incelemeyi planlıyorum. Bitcoin'de son durumlar nedir arkadaşlar? En sonki videoyu hatırlarsanız bir saatlik bazda güzel uyumsuzluklar yakalamıştık sizlerle birlikte. Ve bu uyumsuzlukların ilk hedef noktası olan bulut noktası, bakın buradaki hareketle gelmişti. Buluta değdikten sonra bir geri çekilme, ardından ikinci denemesinde zaten biz bulutu kırmasını bekliyorduk. Ve bulut noktası kırıldıktan sonra da şuradaki derinliği alıp yukarıya koyduğumuz zaman bizi 39-40 bin dolar bandına götürüyordu. Dün itibariyle de arkadaşlar burada 39 bin dolar bandı, yani hedef noktamızın geldiğini görüyoruz. Peki bu saatten sonra Bitcoin'de ne olacak arkadaşlar? Bunu dolar endeksiyle birlikte inceleyip anlamaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kısa vade için burası alım yeri mi? Alım yeri değil arkadaşlar. Çünkü sen burada bulut kırılımı geldiğinde veya şuradaki uyumsuzluk geldiğinde almıyorsan artık burada Bitcoin hedefine gittikten sonra almanın bir anlamı yok arkadaşlar. O yüzden şu anda hedefine gelmiş bir coin'den bahsediyoruz. Alım yerlerinde mi? Kısa vade için alım yerlerinde değil. Peki hangi durumda alım yapılabilir? Dostlar şöyle söyleyeyim sizlere. Şu anda benim gözümde alım yerlerinde değil. İkinci al sinyali nasıl gelir? Burada gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde kapanış yaparsak arkadaşlar bu ikinci bir al sinyalidir benim gözümde. Gördüğümüz en yüksek seviye kaç derseniz de 41.500 dolar bandı arkadaşlar. Buranın üstünde bir kapanış yaparız saatlik bazda. O zaman dediğim gibi benim gözümde ikinci alım durumu gelmiş olur. Onun dışında sen kısa vade alım yapıyorsan, yani grafiklere bir saatlik bazda bakıyorsan burada ya gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde bir kapanış bekleyeceksin ya da bir düzeltme bekleyeceksin ki tekrardan şurada olduğu gibi uyumsuzluklar oluşsun, al sinyalleri oluşsun arkadaşlar. Onun dışında bir saatlik bazda bakanlar için şu anda Bitcoin hedefine ulaşmış durumda arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olacak? Bitcoin'e tepe geldi mi? Bunun cevabı günlük bazda yatıyor sevgili dostlar. Şimdi günlük bazda ben her zaman bahsettiğim bir olay vardı. Elimde Bitcoin olsa günlük bazda bozulma görene kadar tutmaya devam ederim diyordum. Şimdi arkadaşlar burada bozulma gelecek mi gelmeyecek mi? İşte bunun cevabı artık çok yakın. Yani burada tepe mi değil mi? Bunu çok kısa sürede yakın zamanda öğreneceğimizi düşünüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar burada tepe mi değil mi? Bunu nasıl anlayacağız? İki tane gösterge var. Birincisi RSI arkadaşlar. RSI eğer ki burada başlayan bu tepki hareketinde gelir 70.000 noktasına takılırsa burası 42.000 dolar bandı benim gözümde tepedir. Tepe olduğu onaylanmış olur arkadaşlar. Şimdi RSI'nin burada 70.000 üstüne atmasıyla grafik üzerinde gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde kapanış yapmamız aynı anlamı ifade etmekte.
Yani ne demek istiyorum? RSI'ye bakmadan da bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Nasıl anlarız? Eğer ki buradan başlayan hareket gördüğümüz en yüksek seviye, yani buradaki tepeyi aşamaz. Daha alt noktasında burada yönünü aşağıya çevirirse dediğim gibi bu da 42.000 dolar noktasının Bitcoin adına tepe olduğunun diğer bir işareti olur. Zaten arkadaşlar RSI ile bu dediklerim dediğim gibi benzer şeylerdir. Yani burada zaten biz 42.000 dolar bandının üstüne atarsak kendimizi, RSI de kendisini aşırı alım bölgesine atar. Yani burada iki şekilde de dediğim olay takip edilebilir. Şu an için bu gelmiş durumda değil arkadaşlar. Çünkü burada başlayan bu hareket daha devam ediyor. Yani şurada gördüğünüz mumun kapanışı bu gece 3'te gelecek. O yüzden bugün itibariyle burada bu mum yükselmeye devam ederse burada tepe değildir. Daha yükseliriz. O yüzden bizi ilgilendiren olay kapanışlar. Ben bunları takip edeceğim. Dünkü mumu 38.300 dolar bandının üstünde kapattık. Bakın şurada gördüğünüz mumun üstünde kapattık. Şimdi burada izleyeceğimiz nokta arkadaşlar artık geri çekilmelerde bu noktayı destek yapıyor mu? Bu noktanın üstünde kalırsa yukarıya gitmek isteyebilir. Ama dediğim gibi benim izlediğim olay şu anda bu. Ve ben elimde Bitcoin olsa şu anda en azından bir yarısını satmıştım arkadaşlar. Ve şu anda dediğim gibi RSI ve grafikte bu dediğim olaylar gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi buna bakıyor olurdum. Baktık gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde kapanış yapıyoruz. Tekrardan girerim. Ama şu an için izleyeceğim noktalar bu arkadaşlar. Mantıklı bakalım olaylara. Yani çok fazla böyle milletin gazına gelmeyelim. Özellikle arkadaşlar bu piyasalarda umut satılacak bir şeydir. Yani umudu satacaksın, korkuyu satın alacaksın. Yani burada insanlar piyasaya, özellikle büyük oyuncular, haber siteleri vesaire falan piyasaya işte Bitcoin 1 milyon dolar olacak, 250 bin dolar olacak tarzında piyasaya umut pompalıyorlarsa umut bu piyasalarda satılacak bir şeydir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Korku da satın alınacak bir şey. Şimdi Bitcoin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. İzlediğim noktalarda bunlar. Peki dolar endeksinde durum nasıl? Dolar endeksi bildiğiniz gibi direkt Bitcoin'i ilgilendiren bir göstergemiz aslında. Dolar endeksinin günlük bazına baktığımız zaman arkadaşlar ne yazık ki burada da uyumsuzluğumuz var. Ve bizim bu uyumsuzluğu bozmamız gerekiyor. Bozmadığımız sürece dolar endeksinin yukarıda hedef noktası bulut olur. Zaten çizdiğimiz bir senaryo vardı bildiğiniz gibi. 4 saatlik bazda gap oluşumu vardı. Burada gap doldu arkadaşlar. Burada gap dolarken dolar endeksine düşme. Bu esnada da Bitcoin'in yukarıya doğru bir hareketi. Ardından arkadaşlar eğer ki günlük bazda biz daha yeni gösterdiğim buradaki uyumsuzluğu bozmazsak dolar endeksinde yukarıya doğru bir hareket ve o esnada Bitcoin'de çöküş. İkinci bir çöküş yani.
Yani burada Bitcoin'e tepe geldi mi gelmedi mi? Onun diğer bir göstergesi dolar endeksi olacak arkadaşlar. Çünkü bununla ters çalışıyorlar. Bildiğiniz gibi burada da bizim için en önemli, en olumlu senaryolardan birisi 89 seviyesinin altında bir kapanış yapmak. Çünkü onu yaptığımız zaman dolar endeksinde buradaki pozitif yönde olan uyumsuzluk da bozulmuş olacak. Bu durumda arkadaşlar Bitcoin adına takip edilmesi gereken ikinci bir durum olduğunu düşünmekteyim. Dediğim gibi buradaki uyumsuzluk bozulmadığı sürece yukarıda buluta doğru bir hareket gelmesi beklenir. Şu an için Bitcoin'de izlediğim durumlar bunlar arkadaşlar. 89 seviyesinin altında bir kapanışta Bitcoin'i kimse tutamaz arkadaşlar. Yukarı doğru tam gaz devam ederiz. Hatta 89 seviyesinin başka bir önemi de vardı bildiğiniz gibi. Buradan haftalık baza geçiyorum bakın. Haftalık bazda arkadaşlar burada 89 seviyesi ikili tepenin tam boyun kısmına denk geliyor. Baktığımız zaman bakın burası birinci tepe, burası ikinci tepe ve şu anda baktığımız zaman da 89 seviyesi arkadaşlar tam olarak buradaki ikili tepenin boyun kısmı. Bu boyun kısmı aşağı doğru kırıldığı zaman baş miktarı kadar düşüş bekleriz. Ve bu geldiği zaman da arkadaşlar haftalık bazda gelmiş olacak. Haftalık bazda yani bu dolar endeksi 89'un altında kapanış yaparsa uzun vadeli bir düşüş trendine girecek. Böyle olunca da arkadaşlar dolar endeksinin düşmesi demek her şeyin rally yapması demek. Yani altın yükselir, gümüş yükselir, hisse senetleri yükselir, ondan sonra Bitcoin yükselir, her şeye olumlu yansır. Çünkü bu insanların nakitten çıktığının bir göstergesi. Nakitten çıkan adam ne yapıyor? Demek ki bir şeyler alıyor şeklinde yorumlamak gerekiyor en basit şekilde. O yüzden bunlar Bitcoin doğrudan ilgilendiren önemli olaylar arkadaşlar. Ben bugün için bunları takip ediyor olacağım. Peki altcoin'lerde durum nasıl? Altcoin'lerin en önemli göstergesi olan dominansı inceleyerek arkadaşlar şimdi altcoin'lerde de bizi ne bekliyor bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik bazda buradaki şu sert geri çekilmeyle birlikte altcoin'lerde bir yükseliş yaşamıştık. Ardından bakın bu noktalarda uyumsuzluk, iki tane dip oluşumu, RSI'de yükselme, ardından buluta kadar bir hareket. Ve buluta değdiğimiz yerde buradan bir satış yedik. Ondan sonra ikinci denememizi yaptık burada. Bulutun altında bir daha satış yedik. Şu anda arkadaşlar dün itibariyle burada üçüncü denememizi yaptığımızda da dominansta bulut noktasından satış yedik. Yani artık işte sen burada istenmiyorsun. Aşağıya bas git değil mi? Yani 3 defa denedim bulut noktasını. Üçünde de red diyorsun, satış yiyorsun. Ya artık burada durmanın bir anlamı yok. Aşağı doğru gitmen gerekiyor. Ben olumlu muyum? Hala olumluyum arkadaşlar. Burada gördüğümüz obonun aşağıya doğru kırılmasını, özellikle 68.50 seviyesinin aşağıya doğru kırılmasıyla altcoin'lerde çok güzel hareketler geleceğini düşünüyorum.
Onun dışında haftalık bazda durum nasıl? Dominansta derseniz de arkadaşlar haftalık bazda bildiğiniz gibi şurada yaklaşık 72 seviyesi geldiği zaman zaten buranın bir direnç olduğunu sizlerle birlikte konuşuyorduk. Buradan bir satış yedik. Geri çekilmede arkadaşlar buluta değdiğimiz yerde bir alıcı bulduk. Şimdi burada dediğim gibi 4 saatlik bazda kendisini dominans bulutun üstüne atmadığı sürece ben aşağıya gitmesini bekliyorum açıkçası. Onun dışında haftalık bazda da dediğim gibi burada buluta değdiğimiz yerde bir alıcı bulduk. Ama 4 saatlik bazda bulutu kırmazsak arkadaşlar buradan ikinci denememizde ben daha aşağıya gitmesini beklerim. Onun dışında arkadaşlar günlük bazda da dominansa baktığımız zaman artık fiyatın ciddi manada sıkıştığını görüyoruz. Bakın şurası dip kabul ediyorum arkadaşlar. Yukarıdan da şöyle düşen bir trend çiziyorum. Bakın burada artık fiyat dominans ciddi manada daralmış durumda. Yukarıya da aşağı bir kırılım yapması oldukça yakın. Bu kırılımın da 4 saatlik bazda fiyat bulutun altında kaldığı sürece ben aşağıya gelmesini beklerim arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman buluta değdiğimiz yerlerden zaten satış yiyoruz. Bu yüzden benim gözümde aşağıya doğru kırılma ihtimali dominansın daha yüksek. Yani arkadaşlar başka bir deyişle ben altcoin'lerin daha gidecek çok yolu olduğunu düşünmekteyim. O yüzden altcoin'lere karşı olumluyum. Bu saydığım sebeplerden dolayı. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Altcoin'leri direkt dominans üzerinden inceledik. Dominansın çok sinir bozduğunu, artık ciddi manada sabrınızın tükendiğinin farkındayım. Ama arkadaşlar baktığımız zaman dediğim gibi fiyat ciddi manada dominans adına daralmış görünüyor. Bakın burada bir üçgen var ve bu üçgende arkadaşlar kesin olan nokta daraldığı noktada fiyatın bir yöne patlaması. Yani dominansta artık patlamanın ben yakın olduğunu düşünüyorum. Ve 4 saatlik bazda da bulutun altında kaldığı sürece arkadaşlar aşağı noktaya patlama ihtimali benim gözümde daha yüksek. Altcoin'ler adına incelediğim en önemli noktanın burası olduğunu düşünmekteyim. Bugünlük izlediğim ve söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar.